Evet, düzeneğimiz bu. Bir tas su ve dış kulak yolu modelimiz. Yani tüpümüz. Burası kulağın kulak kepçesine açılan delik kısmı. Bu tarafı da kapalı, yani sağlam kulak zarı. Burada hep sağlam kulak zarı olduğunu varsaydığımızı tekrar hatırlatmak isterim. Diyelim ki suya daldık ve dış kulak yolumuza su girdi. Dış kulak yolu yatay durduğu için ben de tüpü yatay olarak tutuyorum. Evet, sudan çıktık. Başımızı eğdik. Ne oldu? Dış kulak yolunda herhangi bir su kaldı mı? Bakın, tüpüm boş. Kalmadı. Bu demek oluyor ki normal bir dış kulak yoluna su kaçması diye bir olay mümkün değildir. Çünkü dış kulak yolu bir tüp gibi. Bu tarafında kulak zarı var. Bu tarafında da kulak deliği var. Bunu suya soktuğumuzda, yani başımızı suya soktuğumuzda, sudan çıktığımızda, başımızı eğdiğimizde gördüğünüz gibi dış kulak yolunda hiçbir su kalmıyor.